Abi ben gidiyorum. Var mı isteğin? Görüşürüz abi. Abi görüşürüz. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Onu şey yaparız abi. Ararsın sen beni. Hadi kolay gelsin abi. Evet arkadaşlar, şimdi evrakları bıraktık. Şimdi eve dönüyoruz. Biraz hızlı dönmem gerekiyor çünkü evrakları bıraktım. Yetişmem lazım. GoPro'nun da herhalde şarjı az. Şu an video çekiyor ama şarjı yeter mi hiçbir bilgim yok. Şarjı yeter mi hiçbir fikrim yok. Büyük ihtimalle ya yeter ya da yetmeyecek. O yüzden videoyu da çek, videodayım şu anda, kayıt alıyorum. Video da çıkaracağım, şey yapmasın. Size de video çıkarırken video bari çöp olmasın. O yüzden biraz hızlı gideyim. Kamerada kapanmasın en azından. Evet, ışık yanacak mı ki acaba ya? Yansana da oğlum. Of of. Bekle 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 bekle.
A few moments later.
Evet, yandı. Şimdi buradan dümdüz asılalım hemen.
Yanacak inşallah bu da.
Dönelim Kestel'e. Kestel'e dönelim hemen. En acilinden. Fren niye tutmuyor acaba? Frenin şu an kazadan dolayı fren tutmuyor. Ben dedim ki motor niye durmuyor? Unuttum bir an motorun durmadığını.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Hemen şuradan sağa doğru açıl, hemen yol alalım. Benim şurada bir yerde bu yola bağlanmam lazım. Büyük ihtimalle hemen şöyle şuradan bağlanayım.
Oğlum yolu çözemedim bir türlü ya. Yol ver diyor, geçme diyor. Nasıl bir şeyin içine düştük biz ya? Benim artık şuradan sonra sola doğru atlamam lazım çünkü. Işık yanmaması lazım. Yanmıyor bu ışık. Abi. Sol şeritte niye fren basarsınız ki? Önde bir tanenin hatası hepimizi durduruyor. Ha. Bir tanesinin hatasını hepimiz çekiyoruz be. Rüzgardan kask yamuldu kafamda amına koyayım. Rüzgardan yamuldu ya. Burada da tır var. Şuradan devam yine biz. Bu tıra kalırsak biz geçemeyiz. Oo, polis de var. Tamamdır polis abi. Eyvallah abicim. Kameralar vur yavaş bak.
Yavaş, burada kameralar var. Ceza yemeye niyetimiz yok. Oğlum kask beni şu an çok rahatsız etti ya. En sağ şerit boşa. Bu yolda bu sağ şeridi kimse kullanmıyor genelde. O yüzden burada hep böyle basa basa insanlar rahat rahat gidiyor. Aa, GoPro'yu vurduk. Pardon GoPro, özür dilerim. Aman oğlum yavaş. Burada bu ışık olmasa güzel olur ya. En sola geç, kimse yok. GoPro kayıtta ama. Tamamdır, GoPro kayıtlı, sıkıntı yok. Eve kadar yetişeceğiz gibi geliyor herhalde. Yetişirsek ne mutlu bize. Hadi GoPro, yüzümüzü kara çıkarma be oğlum, hadi. Hadi GoPro, yakma bizi be oğlum. Sanki duyuyor da beni. <laughs> Ora geçtik, bura geçtik. Asıl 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 asıl. Sık. Yapıştır.
Evet evet. Fenasal geliyoruz ama harbi. Fenasal baba fenasal. Arkamı kontrol ediyorum hep. Aynam yok çünkü bir şey olur. Sakata geliriz, hiç gerek yok. Hiç belli olmaz. Bir anda bir bakarsın gelmiştir, arkamdadır. Genelde bu yolda benim arkamda gelen yok ama hiç. Oo, hızlısın baba. Abican oradan ben sağa geçeceğim ama. Evet. Ve sonunda Kestel'e geldik ve Kestel'e girdik. Hop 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 hop, sakin. Sakin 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 sakin. Tamam eve geldin oğlum, sakin. <laughs> Kendini kaybediyor bir an. Çok hızlı oldu mu kendini kaybediyor böyle, eve geldiğini duyduğu an kendinden geçiyor bu. Evet. Abim hızlılardan. Evet. Sonunda dükkanın oraya geliyoruz be. Evet arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Bugün müsait oldum. 3 tane video çekebildim. Bu benim için bir güzel, bu benim için bir mutluluk. Bu benim için bir mutluluk.
Yapıp en hızlısından editleyip kanala atmak için uğraşacağım arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Aşağıda koyacağım kanalımın linkinden de oradan kanala girip diğer videoları da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.